Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte odamı toplama vlog bir yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapacağız. İlk önce gelin şöyle eşyalarımız burada. Gördüğünüz şekilde. İşte görüyorsunuz bunlarımızı ilk, bunları ilk önce sıra sıra toplayacağız. Ben şu kameramı buraya koyayım. Size böyle yavaş yavaş. Kalem kutum var arkadaşlar. Pastel boya mı diyorlar? He aynen. Evet. He mum kalem. Mum kalemimi ilk önce buraya değil de ilk önce böyle bir köşede toplayıp böyle kat kat yapacağız. Sonra benim böyle kitaplarım var arkadaşlar. Onları böyle kat kat yapıp benim dolap şey kitaplığım var. Oraya kat kat yapıp oraya koyacağız. Şimdi kitapları ayarlayalım. Arkadaşlar bakın kat kat kitabı tek elimle tutuyorum. Vallahi çok ağır. Evet, bir yerde topladım. Topladık, şimdi ne yapacağız? Ee, ben şu anda kendi ben bir kere yeğenimin düğününe, ay yeğenim diyorum, kuzenimin düğününe gitmiştim. Oradaki fotoğraflarım kalmıştı. Sizin bir güzel düğün fotoğraflarınız varsa yatağınızın böyle köşelerine koyabilirsiniz. Masanın böyle hani şey olur ya. Neyse anlatmaya gerek yok. Yani öyle olursa koyabilirsiniz. Böyle bir yere isterseniz tablo da yapabilirsiniz. Eğer tabloysa. Duvarınıza, kendi odanızın duvarınıza ya da başka bir yerinize asabilirsiniz. Evet, iki tane de oyuncak telefonlarımız var. Şöyle. İki tane reklam telefonlarımız var. Benim iki tane var. O anda kimseye verdim. İki tane. Bir tane kuzenimin de var Hümeyra'nın. Yani şimdi tanımayanlar var. Neyse onun da var böyle oyuncak ama ekranı böyle değil. Tam gerçek telefon ekranı gibi.
Tabii ben onu ya ben onlara gidersem ya da onlar bize gelirse ben onlara göstereceğim. Şimdi bunları dolabıma koyacağım. Kıramadım değil mi? Çok tikim geldi vallahi, bunu bir yere koyacağım. Yere koyayım, çok çok kötü oldu. Neyse, fırsat. İşte böyle yaptım. Bir de arkadaşlar kitaplarınızı nereye koyacağınızı çok iyi biliyorum. Mesela kitaplarınız mı yok? Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şöyle telefonunuzu alalım. Şöyle masada böyle hmm, ne diyorlar? Ha, masa. Masa yok. Adını bir hatırlayayım gidiyorum. Arkadaşlar öf ya alamadım. Neyse masa diyelim işte. Yani böyle üstlerine çay falan koyuyorlar ya. İşte onlardan onların araları böyle varsa, böyle biraz aralıklar varsa koyabilirsiniz kitaplarınız aralarına. Bakın böyle kat kat yaptım ben kitaplarımı. Bakın burası okuma kitapları. Bakın bunların hepsini ben okudum mesela. Şimdi bakın o da böyle tertemiz oldu. Yani böyle şey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada ne fotoğraflarım var. Onları bir yapayım geliyorum. Yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Fıstık gibi oldu. Masanın normal hali böyle. Oraları böyle göster göstereceğim ama fotoğrafları şu anda bulanıklaştırıldım. Şöyle bulanık halleler. Gördüğünüz şekilde göstermiyorum. Böyle işte. Çok güzel oldu. Yarım saat bile olmadı. Yani on beş dakika falan. O kadar dağınık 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 diye geçinmeyin. Yarım saatte falan hazır oldu. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız tüm videolarımdan haberdar olacaksınız.
Ve her çektiğim videolardan haber, haberdar, haberdar olacaksınız işte. Ay, söyleyemedim. Bir de daha çok takipçim olursa, toplamda on sekiz olursa, daha şu an on sekiz bile değilim. Yani toplamda değilim. Çünkü çok video atmıyorum da. O yüzden abonem de yükselmiyor. Görüşürüz.